Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce burada Fallkniven D C beş yüz yirmi bir içeriğini çekmiştim. Bir telif yemiştik, arkada Serdar Ortaç mı çalıyordu hatırlamıyorum. Yine oradayım. Sıdık ablaya dedim ki gel beraber çekim yapalım. Oğlum dedi şu seçimlerden sonra benim biraz dedi ağzım bozuk olduğu için dedi pek yapma taraftarı değilim. Burada hemfikiriz. Dedim ki o zaman ver bıçaklarını, onları bir aradan çıkaralım. Ondan sonra dedim sen dedim kendini toparladığın zaman yine beraber bir içerik çekeriz. O da kabul etti. Teşekkür ediyorum buradan. Bu neymiş? Sinerji diye bir bıçak. Bununla başlayalım. Bu arada konuşalım istiyorsanız. Sıdık abla seçimle alakalı olarak bayağı dertli. Gerçi hoş, dertli olmayanımız var mı? Sonuçtan herkes böyle bir memnuniyetsizlik duyuyor. Dolar hemen bir iki liralık bir artışa girdi. Biraz evvel de onu konuşuyorduk. Dolardaki iki birimlik bir artış, yani on dokuzdan yirmiye çıkması, yirmi bire çıkması demek bizim üretim maliyetlerimizi ortalama üç yüz, dört yüz, beş yüz lira binmesi demek oluyor arkadaşlar. Domino taşı gibi düşünün. Yani iki birimlik arttı diye bıçaklara dört lira, beş lira zam gelmiyor. Bütün vergilere geliyor. Katlanarak üst üste biniyor ve maalesef üç yüz, dört yüz, beş yüz liraları buluyor birim maliyetlerdeki artış. Çünkü vergiler de katlamalı hesap ediliyor. Son kampanyayı yapıyorum arkadaşlar. kırk bir on altı bıçaklarla ilgili dört tane set satacağım. Bunların her birini de normalde biliyorsunuz iki bin üç yüz iki bin sekiz yüz bareminde satmama rağmen set olarak beş liraya vereceğim. Şu an sitemizde mevcuttur. Sadece dört adet var bu arada, bilginiz olsun. Birazcık inceltelim. Ondan sonra da tekrardan normal sekiz yüz gritle bitirelim. Niye bin, üç bin, beş bin, on bin yok ya da deri masat yok? Normalde Türkiye şartlarında üretilen bıçakların sekiz yüz gritle bitirilmesi yeterli. Yani ev kullanımında da bu böyledir. Tutup da hani binlere, beş binlere, on binlere hayal etmenize gerek yok. Bunu yıllardır söylüyorum. Yine aynı şeyi savunuyorum. Ev bıçakları için sekiz yüz grit, bin grit idealdir. Bunlar bildiğiniz yerli üretim bıçaklar. Amacımız sadece işte keskinlik kazandırmak. O sebepten dolayıdır da güzel bir şekilde sekiz yüz gritle bitirip buradan çıkacağız. Evet. Yeteri kadar inceldiğini düşünüyorum. Benim seçimle alakalı fikrimi soranlar var. Ben bu seçimi Recep Tayyip Erdoğan'ın kazandığını düşünmüyorum. Kılıçdaroğlu'nun hediye ettiğini düşünüyorum altın tepside. Biliyorsunuz ben normalde kanal içeriklerinde hiçbir şekilde siyasi bir duruş sergilemiyorum. Elbette yaptığım eleştirel videolar var ama bunu siyaseten yapmıyorum. Genel beşeri anlamda yapıyorum. E burada da böyle bir durum var. Biliyorsunuz Instagram'dan ya da YouTube'dan da böyle işte bayramdı, seyrandı böyle işte sevgi verir ellere tarzı Cem Yılmaz muhabbeti. Paylaşımlar gene yapmıyorum. Çünkü bu bana samimi gelmiyor. Ulan bu adam niye hiç böyle bir şeylerle uğraşmıyor diyorsanız sebebi budur. Bana samimi gelmiyor. Neden Kılıçdaroğlu'nun altın tepside sunduğunu söyledim. İnanılmaz kötü bir P R çalışması, inanılmaz derecede kötü bir yönetim, yanlışlarla dolu bir siyaset. E neticesinde Bunun şeyi yok arkadaşlar, hani biz kaybettik siz kazandınız diye bir durum yok. Maalesef hepimiz aynı kazanda kaynıyoruz. Yani siz kazandınız biz kaybettik durumundan ziyade Sıdık ablayla çekim öncesi sohbet ederken dedim ki bu sene belediye ne kadara istiyor hani vergi olarak. Şu masanın ve bu masaya ait dört sandalyenin sezonluk vergisi iki bin iki yüz elli lira. Bakın ve burada sezon dediğiniz olay ortalama kırk gündür. Mesela sahildeki şezlonglar için şezlong başı ortalama bin iki yüz elli liradan bin beş yüz bin altı yüz liraya çıkartmışlar. Kadının burada yüz tane şezlongu var. kırk gün için bak sezon. Sırf şezlonglara vermesi gereken para bile zaten yüz yirmi bin lira ediyor. İşte içeride masası varsa yirmi otuz tane, siz çarpın. altmış, yetmiş, seksen neyse meşrebine göre. E bütün bunları hesap ettiğiniz zaman ulan bu insan ne satacak da? Neyi kazanacak? E içeride çalışanlar var. Çalışanların her birinin işletmeye maliyeti ortalama on beş bin lira sigorta primleriyle beraber. Kola ne kadar oldu abla dedim. otuz beş dedi, kırk dedi. Bak kutu kola ya, kutu kola. Hani marketten on liraya on beş liraya aldığın şey mecburen burada böyle. E şimdi diyeceksin ki abi sen de o zaman git oradan al, oradan iç. Bak bu cevap değil, tamam mı? Burada bizim eleştirdiğimiz konu bu da değil aslında. Ben alayım abicim kolayı. İşte ne bileyim herhangi bir şey gideyim marketten alayım, sorun değil. Bu insanlar ne yapacak? Burada çalışıp evine ekmek götürmek isteyen personel ne yapacak? Onu oradan al ucuz olsun, bunu buradan al ucuz olsun. Bu işletmeler nasıl hayatlarını idame ettirecek? Bizim sıkıntımız bu. E böyle olduğu zaman da bu adamlar, bu insanlar işletmeleri döndüremedikleri zaman e ne oluyor? İşletmeyi kapatmak zorunda kalıyor. E patron kapatıyor. üç tane çalışan, beş tane çalışan varsa bunlar işsiz kalıyor. E bunların bakmakla mükellef olduğu ailelerin ortalama dörder kişilik olduğunu düşünsen, bak bir işletmenin kapanması, böyle bir sahil kenarında bir işletmenin kapanması ortalama yirmi yirmi beş kişinin hayatını etkiliyor. Sen bunu Türkiye genelinde bütün sahil şeridi ve kırsal alanda hesap edersen ortaya çıkan rakam korkunç. O yüzden hani nasıl koyduk, işte şöyle kazandık, böyle kazandık gibi saçmalıklarla birbirimize diş bileyeceğimize, kardeşim biz ne yaparsak bu memleket nefes alır, nasıl rahat ederiz, bunları düşünmek lazım. E şimdi bana mesela bazı müşterilerim açıyor telefonu, diyor ki abi diyor bıçaklara zam yapmayı düşünüyor musun? Diyorum ki şu an yapmak istemiyorum. Tutabildiğim kadar tutmaya çalışıyorum. E neden? E oğlum ben hadi ben yapayım, o yapsın, herkes zam yaparsa bu sefer ne olacak? Yani bunun da bir ölçülmesi, biçilmesi lazım. E o yüzden ben ne yaptım? kırk bir on altı dört tane set hazırladım. Lan zammı geç, indirimin indirimini yaptım. beş liraya indirdim. dört tane Japon seti ve sadece dört tane set var. Başka yok. Yani çünkü bunu sürekli yapabilecek bir durumum yok. İşte diyorum ya, dolar iki lira arttı. Siz zannediyorsunuz ki çeliğin maliyeti iki lira arttı. Hayır arkadaşım, bu çeliğe nereden baksan yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi yansıyor. Bu da üretim maliyetlerine yansıyor. O yüzden kazandık diye bir şey söylenemez.
Bu kafayla devam edenlere de Allah'tan akıl fikir diliyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum yani. Çünkü burada bir kazanan yok. Günden güne hepimiz kaybediyoruz arkadaşlar. Bunları düşünerek adım atmanız lazım. Yani bugün kendi hayatınızı, kendi gençliğinizi bilmem neyi kurtararak değil, yarınları, yarınların gençliğini kurtararak adım atmak, plan yapmak gerektiğini düşünüyorum. Çok üzücü, hakikaten çok üzücü yaşananlar, gelinen durum. İşte adama diyorlar ki ulan tereyağına bilmem neyine süt ürünlerine yüzde otuz beş zam geldi, yüzde otuz üç, yüzde otuz. Siz koyun adını, hiç önemli değil. Yani adam orada diyor ki yani diyor yeter ki diyor kanaat edelim, ülke bölünmesin. Arkadaşım Atatürk öldü, bu ülke bölünmedi. Tamam mı? Yani bu Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili bir mesele değil. Ondan önce Süleyman Demirel vardı, ondan önce Turgut Özal vardı bilmem ne. Yani kimse öldü diye bu memleket bölünmez, bitmez. Çünkü memleketi memleket yapan sizsiniz. Sizi yöneten, sizin oy atarak seçtiğiniz başkanlar değil, sizsiniz. Siz olduğunuz sürece kimin gücü yetebilir ki? Böyle düşünmek lazım. Yani bu üç harfli ucuzluk marketler var mesela. Burada da çok fazla var bunlardan. İçeri giriyorsun, içeride insan yok. Ya da işte ne bileyim işte bisküvi alacak, bilmem ne alacak. Bir bakıyor ki işte marka olarak addedilen ürün kırk dokuz doksan. İşte onun diyor imitasyon yan ürünü olan muadili başka bir yerel firmanın ürettiği bir ürüne bakıyor. Diyor ki otuz dokuz doksan. on lirayı kar sayıyor. Diyor ki ya on lira on liradır diyor. Gidiyor ucuzunu alıyor. Sonra bir bakıyor ki yenecek bir şey değil. Bak düşün, on lira için damak lezzetinden, alışkanlıklarından feragat etmek zorunda kalıyor insanlar. Ve belli bir kesime mikrofon tuttuğun zaman adam diyor ki biz diyor yeter ki diyor bölünmeyelim, bilmem ne olmayalım, soğan ekmek yeriz. Arkadaşım seninle aynı yaşta olan, seninle aynı yaşı da geç mesela, emekli olup da Avrupa'da orada burada çalışıp işte buraya geliyor adam, bir ay tatil yapıyor, bir buçuk ay tatil yapıyor, geziyor, tozuyor, bütün nimetlerinden faydalanıyor. E benim emeklim bir bakıyorum işte Ardahan'da orada burada, işte plan var mı, bir yere gidecek misin? Diyor ki nasıl gideyim? Para mı var, nasıl gideyim muhabbeti. Ya bu, bu zuldür ya, ziyandır, başka hiçbir şey değil. Ama bunu bu millete anlatamıyorsunuz. Bunlar çok sıkıntılı durumlar arkadaşlar maalesef. Ha, benim umurumda mı şu anda? İnanın umurumda değil yani. Çıkan sonuca da şaşırmadım. Bu saatten sonra olacaklara da şaşırmıyorum. Ve açık söyleyeyim gram da umurumda değil. Millet tatile gelemiyor bilmem ne. Bana ne arkadaşım, gelmesinler, gitmesinler, yaşamasınlar. Bu da onları ilgilendiren bir şey. Bunu hani tutup da oy verirken düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Kendi düşen de ağlamaz. Şu saatten sonra vay efendim tatile gidemiyoruz bilmem. Ben şanslı kesimdeyim arkadaşım, tamam mı? Benim babam otuz beş yıl önce almış yazlığı anneme hediye olarak. Mis. Bak ben burada büyüdüm. Tamam. Canımın istediği zaman bir yol parası verip gelebiliyor muyum? Evet gelebiliyorum arkadaşım, bu kadar basit benim için. Vaktinde iki öğretmen kooperatife girerek Belli yıllar boyunca taksit ödeyerek yazlığını alabiliyordu. Yaklaşık otuz kilometreye yakın sahil düşünün. Milyonlarca ev var. Siz zannediyor musunuz ki bunların sahipleri armatör bilmem ne? Kimisi fabrika işçisi, kimisi öğretmen, işte kimisi kamuda çalışan personel bilmem ne. Karı koca girmişler kooperatife, yazılmışlar, kura çekilmiş, şu ev sizin denilmiş. Adamlar on yıl, yirmi yıl, otuz yıl ödemiş, yazlık sahibi olmuş. Şimdi siz iki öğretmen çalışarak on milyona satılan bu yazlıkları, beş milyona satılan bu yazlıkları on yıl, yirmi yıl ödeyerek satın alabilir misiniz arkadaşım? Alamazsınız. Durum buyken, ahval buyken tutup da bir de işte ben her zaman elli liralık benzin alıyorum diyen döl israflarını haklı görmek yani birazcık sıkıntılı. O yüzden bana ne? Daha da ağır konuşurum da yapmak istemiyorum. Hakikaten istemiyorum. Benim dilimin sivri olduğunu zannediyorlar ama emin olun öyle değil. Ben bir konuşsam sivri bir dille yani sonu pek iyi olmaz benim açımdan. İşte bu yüzden bu konulara da aman aman girmiyorum. Ama bir farklı bir kanal açacağım yakında. Dediğim gibi bölgeye yakın olup konuk olmak isteyenler de buyursun gelsin. dört tane kırk bir on altıyı beş bin liradan almak isteyen, Japon seti isteyenler de varsa hemen siteye uğrasınlar. Siparişlerini versinler. Çünkü yok. Zamlar geliyor arkadaşlar. Bu arada bu duyuruyu da yapayım. Taşlara da zam geliyor arkadaşlar. Hani yatırımcımız beni bu konuda sıkıştırıyor artık. Çağdaş Bey zam yapmak zorundayız diye. İnsanlar zannediyor ki hani taş stoğu bende. Arkadaşlar taşların stoğu da bende değil, bilginiz olsun. Ben sadece satışını yapıyorum. Yani taşlar tamamen İstanbul depoda, yatırımcımızın kendisinde. Siz ürünü alıyorsunuz, onlar İstanbul depodan sevk ediyor. O yüzden bana artık Instagram'dan, oradan buradan işte abi bir indirim yapar mısın demeyin, inanın üzülüyorum. Elimde değil çünkü hani benim yapabileceğim bir şey yok. Ben sadece satışını yapıyorum. Kaçırmayacağınız fırsatlar varken alın. Çünkü bu hafta sonunda zamları bindireceğim. Mecburen. Ha şunun da sözünü vereyim ama o dört tane bıçağın bulunduğu kırk bir on altı seti beş bin liradan veriyorum dedim ya. Onlar satılana kadar onunla ilgili bir işlem yapmayacağım, bilginiz olsun. Tekli bıçaklara yansıtacağım zammı. Bu tarz bıçaklarınız varsa evde haftada bir sekiz yüz giritle bin giritle strop yapın. Ağız açmak istediğiniz zaman da iki yüz kırk sekiz yüz tarzı bir kombinasyonla rahatlıkla yine bitirin. Sonra deri masatınız varsa kullanın arkadaşlar. Üst giritlere çıkmak için de heves etmeyin. Şunun neyiyle üç bine beş bine çıkacaksın Allah aşkına? Bu ne? Şimdi böyle söyleyince de bana kızıyorlar abi bıçakları küçüm. Ya küçümsemiyorum arkadaşım. Bizim memlekette herkes kendi yaptığı bıçağın dünyaya böyle o falan diye sunmaya çalışıyor. Böyle bir salaklığımız var bizim. Böyle bir şey yok. Daha önceki içeriklerde de söyledim. Dünyada bizi sallayan yok bıçak konusunda. O yüzden ustalarımız bana kızmasın ama işte Antep'e gidiyorsun, Antepli ustalar diyor ki İşte bizim bıçaklarımız dünyaca meşhur. Sizin bıçaklarınız dünyaca meşhur değil. Sizi kimsenin salladığı da yok. Kendi kendinize havaya girmeyin. Bununla ilgili küçük bir örnek vereyim hatta. Bak, Türkiye'nin neredeyse yarısından fazlasını gezmiş bir adamım. Köftesi meşhur olmayan bir yer görmedim. Nereye gitsen bizim köftemiz meşhurdur. Bir şeyi daha meşhur oluyor genellikle. Nereye gitsem buranın bilmem nesi meşhurdur <laughs> diyorlar. Onu da söylemeyeceğim şimdi, edepsizlik olur. Nereye gidersen git köftemiz meşhur hesabı. Nereye gidersen git bizim bıçağımız meşhurdur. Öyle bir şey yok. Kendi kendimize boşu boşuna hayallenmeyelim. Daha iyisini yapmak için platformlar oluşturalım. Bilgi paylaşımında bulunalım. Bilgiyi kendimize saklamayalım. Şu egolarımızdan sıyrılıp katma değer yaratabilmek adına Türkiye için ne yapılabilir? Bunların yollarını arayalım. Niye Türkiye kendi çeliğini üretmesin arkadaşım? Biz niye bütün çelikleri Böhler'den oradan buradan euro bazında para vererek alıyoruz? Yazık değil mi? Günah değil mi? Ben bunları söylediğim zaman da ben suçlu oluyorum. Ama artık işte hani belli bir yerden sonra da söylemek gerektiğini de düşünüyorum arkadaşım. Kendi çeliğimizi üretelim. Elin Almanına ben senede bilmem kaç milyar dolar kazandıracağıma ya da kaç milyon euro kazandıracağıma kendi çeliğimi üretirim. Şu bıçakların maliyeti emin olun yüzde kırk, yüzde elli düşer. Düşer arkadaşım, bu kadar net. Yani benim kendi memleketimin insanı bunlardan faydalanamıyor. Bunlardan mahrum bir şekilde, çok affedersiniz, ona buna avuç açarak iş yapmaya çalışıyor malzeme konusunda. Ama sokağa bir çıkıyorsun ki herkes cengaver. Kanaat ederiz, soğan yeriz. Ye arkadaşım, soğan ye. Sen soğan yerken Amerika'da on yedi on sekiz yaşındaki çocuklar McDonald's'ta bir ay iki ay part time çalışarak kendine araba alıyor. En son çıkan telefonu alıyor, PlayStation'lar alıyor, televizyonlar alıyor. on yedi on sekiz yaşındaki çocuklar part time çalışarak. Tamam mı? Sen de burada geri zekalı gibi ayda sekiz bin beş yüz liraya asgari ücretle altı bin lira yedi bin lira kirayı ödeyip de çoluğumu çocuğumu nasıl geçindireceğim diye hesap etmeden böyle yiğitlik yaparsın. Bunun Türkçe'de bir karşılığı vardır deyim olarak. Deriz ki burnu bokta kanatları havada. Yani durumunun ne olduğu belli ama hava atacağım diye de geri kalmıyor. Bu senin salaklığındır. Tamam mı? Beni öyle partizan bir tip olarak da görmeyin arkadaşlar. Ben C H P'li falan da değilim. Yani bugüne kadar şuyum buyum demedim ama C H P'li de değilim, AK Partili de değilim. Tamam mı? Bunu net olarak söyleyeyim size. Benim savunduğum tek şey Türkiye'dir. Türkiye'ye kim hizmet edecekse, bu vatanın evlatlarının refahını, geleceğini kim istihdam edecekse ben onu desteklerim. Eğrisine eğri, doğrusuna doğru. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Dürüst davranmamız lazım. Şimdi de işte sigaraya sekiz on lira zam gelmiş. Millet diyor ki işte böyle şey mi olur? Bir tanesi de çıkmış diyor ki sokak röportajlarında denk geldi. İt gibi pişmanım. Demek ki ben itim ki diyor bu muameleyi kendime reva gördüm ki diyor oy verdim.
Pişmanım. İt nasıl pişman? İt ben it mi yani? Demek ki ben itmiş.
Seçimle birlikte zamlar gelmeye başladı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Birincisi zam değil, bunlar zamcık. İkincisi gene zam değil, bunlar güncelleme.
Oğlum sen iki gündür pişmansın. Beş yıl devam edecek bu süreç. Bir de böyle düşün.
Güzel. Güzel. Bakalım. Güzel. İçeriğin başına dönelim. Ev bıçakları için sekiz yüz girit yeterlidir. Bana soruyorsunuz. Ben kendi evimde kullandığım bıçakları da haftalık olarak sekiz yüz giritle iki pasajlıyorum. Öyle kullanıyorum arkadaşlar. Binlere belki çıkmışlığım oluyor. Yalan değil ama üç bin beş bin asla ve asla çıkmıyorum. Sadece özel bıçaklarım için. İşte Avuson'dur, N altı yüz doksan'dır. Bunlarda üçleri beşleri görüyorum ama onun dışında yerli üretim bıçaklar için kesinlikle böyle bir üsluba girmenize gerek yok. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Çünkü uzun zamandır siyasi yorum yapmıyordum. Yapmak da istemiyordum ama durum bizi buraya getirdi. Evet, aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.